Merhaba, yine kaynakların derinliklerine daldığımız yeni bir analize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, aslında kulağa çok basit gelen bir ifade ama galiba hayatımızdaki bütün çatışmaların da kökeni. O iki sihirli kelime, bana göre.
Evet, bana göre. Hani herkesin dilinde olan ama aslında ne anlama geldiğini pek de düşünmediğimiz bir ifade. Elimizdeki kaynaklar diyor ki bu masum bir kişisel görüş belirtmekten çok daha fazlası. Aslında bir eylemi meşrulaştıran, bir dünya görüşünü ilan eden gizli bir şifre gibi. Bu analizdeki amacımız da biraz bu şifreyi çözmek olacak. Neden bu kadar sık anlaşıyoruz? Neden bu kadar sık çatışıyoruz?
Harika bir başlangıç. O zaman hemen dalalım konuya. Bana göre demek, yani gündelik hayatımızı, eylemlerimizi nasıl yönlendiriyor? Çünkü trafikte önünüze kıran sürücü de, en yakın arkadaşınızla tartıştığınız konu da bir şekilde buraya dayanıyor sanki.
Kesinlikle öyle. Kaynağın temel tezi aslında şu. Hiç kimse kendisine göre yanlış, hani gereksiz ya da gayrimeşru bulduğu bir şeyi yapmaz. Bir eylemi yapabilmemiz için önce o eylemin kendi içimizde bir onaydan geçmesi lazım. Bana göre bu doğru dememiz lazım ya da bana göre buna mecburum dememiz lazım. Bu eylemlerimizin arkasındaki motor güç.
Anladım. Yani hırsızlık yapan biri bile o an kendi içinde bana göre bu benim hakkım gibi bir meşrulaştırma yapıyor.
Aynen öyle. Bir içsel onay mekanizması çalıştırıyor.
Peki, bu durum tek başımıza bir adada yaşarken sorun yaratmaz herhalde. Kendi doğrularımız, kendi eylemlerimiz. Problem sanırım adaya ikinci bir kişi ayak basınca başlıyor. Ötekine göre kavramı devreye girince ne oluyor?
İşte tam olarak o an, evet, tam olarak o an çatışma başlıyor. Kaynak bu dinamiği görmek için çok çarpıcı bir örnek veriyor, boşanma davaları.
Hı hı.
Diyor ki mahkemede hem kadını dinlersiniz hem erkeği, ikisi de ilişkiyi tamamen kendi bana göre penceresinden anlatır. Biri der ki bana göre aldatıldım. Diğeri hayır bana göre ilgisiz bırakıldım ve bu bir sonuçtu diyebilir. Ve işin ilginç yanı ikisi de kendi açısından yüzde yüz haklıdır. Çünkü herkes kendi eylemini kendi içinde meşrulaştırmıştır. İşte bu iki farklı bana göre kesişmediği an çatışma kaçınılmaz hale geliyor.
Peki bu çatışma hep aynı patikada mı ilerliyor? Yani iki bana göre çarpıştığında kaynak bunun öngörülebilir bir yolu olduğunu mu söylüyor?
Evet, şaşırtıcı bir şekilde bunun öngörülebilir bir sarmal olduğunu iddia ediyor. Dört temel aşamadan bahsediyor.
Bir sarmal mı? Nasıl yani?
Birincisi, hani en masum görüneni mutabakatsızlık. Fikir ayrılığı yani. Ben böyle düşünüyorum, hayır ben de böyle düşünüyorum dediğimiz evre.
Tamam, bu hepimizin her gün yaşadığı bir şey.
Aynen. Ama bu çözülemezse sarmalın ikinci ve çok daha e, tehlikeli aşamasına geçiyor, çatışma.
Hmm.
Artık amaç doğruyu bulmak değil, aynen öyle.
Karşı tarafı yenmek.
Karşı tarafı alt etmek.
Taraflar birbirinin enerjisini, umudunu, mutluluğunu, zamanını tüketmeye başlıyor. Resmen yıpratıcı bir savaş bu.
Bu sarmal gerçekten korkutucu, basit bir fikir ayrılığı nerelere varıyor? Kaynak üçüncü aşamanın yani işbirliğinin bitmesinin neden en ağır bedel olduğunu biraz daha açıyor mu? Neden bu yıkımdan bile daha kritik bir an?
Çok önemli bir nokta bu. Üçüncü aşama işbirliğinin ortadan kalkması. Kaynağa göre ödenecek en büyük bedel bu. Çünkü diyor ki varoluşun temelinde bir alışveriş, bir etkileşim var. Hatta kaynak burada infak kavramını kullanıyor. Bu sadece para vermek değil, elindeki potansiyeli, bilgiyi, sevgiyi her neyse onu dolaşıma sokmak. İşbirliği bittiğinde işte bu yaşam damarı kesiliyor.
Anladım.
İnsanlar artık birbirine katkı sağlamayı bırakıyor ve bu noktadan sonra dördüncü ve son aşama olan yıkım ve ayrılık sadece an meselesi. Sistem kendi kendini imha ediyor.
Çok çarpıcı. Yani bir evliliğin ya da bir iş ortaklığının bitişi aslında son perde. Asıl ölüm, tarafların birbirine o katkıyı, o infakı kestiği an gerçekleşiyor. Peki bu çatışma sırasında tarafların pozisyonu hep sabit mi kalıyor? Güç dengeleri bu bana göreleri nasıl etkiliyor?
Hem de nasıl? Belki de konunun en rahatsız edici kısımlarından biri bu. Kaynak diyor ki, iki farklı bana göre çatıştığında ve bir çözüm yolu bulunamadığında, genellikle zayıf olan taraf güçlü olanın perspektifine doğru kayar. Pes eder yani.
Ciddi misiniz?
Evet, hatta şöyle çarpıcı bir benzetme kullanıyor. Eğer birisi siyah derken siz beyaz diyorsanız ve bu çatışmayı çözemiyorsanız, gücünüzün yetmeyeceğine iman ettiğiniz anda bir süre sonra siz de siyah demeye başlarsınız.
Bir dakika, bu çok ağır bir iddia. Yani kişisel doğrularımız, inançlarımız aslında o kadar da sağlam değil mi? Sadece çevremizdeki güç dengelerine, hatta psikolojik yorgunluğumuza göre mi şekilleniyor?
Aynen öyle. Kaynağın altını çizdiği şey şu. Bu bir ikna olma süreci değil, bir tükenme süreci. O çatışma hali enerjinizi o kadar tüketiyor, umudunuzu o kadar kırıyor ki bir noktadan sonra beyin bu acıdan kurtulmak için karşı tarafın doğrusunu rasyonelleştirmeye başlıyor.
Normalleştirmeye başlıyor.
Evet. Aslında o kadar da yanlış düşünmüyor. Belki de ben abartıyorum gibi cümleler beliriyor zihinde. Dün şiddetle reddettiğin şey bugünkü meşru görüşün haline geliyor. Bu tam bir psikolojik teslimiyet.
Bu çok önemli bir nokta. Görecelik sadece insanlar arasında değil, demek ki insanın kendi içinde bile zamanla değişebiliyor. Peki bu kadar karmaşık bir dinamiği daha kolay anlamamız için kaynak bir model sunuyor mu? Bu soyut fikirleri nasıl somutlaştırabiliriz?
Evet, sunuyor ve bence bu konunun en can alıcı kısmı.
Kaynak, bu karmaşayı anlamamız için görsel bir model öneriyor. Dikey eksen ve yatay düzlem.
Tamam, o zaman bu modeli parçalara ayıralım. Dikey eksen dediği şey tam olarak ne?
Dikey eksen, bir toplumun veya bireyin hayatı üzerine kurduğu temel inanç sistemi. Kaynak buna doğrudan din diyor ama bunu sadece ilahi dinlerle sınırlı düşünmeyin. Hayatın anlamı ne? Değer nedir? İyi, kötü neye göre belirlenir? Temel ilkeler, sınırlar. İşte bütün bu kurucu bilgilerin, yani hayatın D N A'sının olduğu yer dikey eksendir. Materyalizm de bir dikey eksendir, hümanizm de. Her biri kendi hayat modelini yaratır.
Anladım, anladım. Yani dikey eksen bir bilgisayarın işletim sistemi gibi. iOS, Android veya Windows. Hayata hangi temel yazılımla baktığımızı belirliyor. O zaman yatay düzlemde bu işletim sisteminde çalışan uygulamalar ve arayüz mü oluyor?
Mükemmel bir benzetme tam olarak bu. Yatay düzlem, kültür, eğitim, hukuk, sanat, sosyal hayat gibi o dikey eksenin üzerine inşa edilen somut yaşam alanı. İşletim sistemin neyse uygulamaların da ona göre şekillenir.
O zaman şöyle bir örnekle test edeyim. Dikey eksen, adalet mülkün temelidir ilkesi ise, yatay düzlemdeki hukuk sistemi de bu ilkeye göre yazılmış kanunlar oluyor. Doğru mu?
Harika bir somutlaştırma. Model tam olarak bunu anlatıyor. Ve bu model iki farklı görecelik türünü ayırmamızı sağlıyor. Birincisi, kaynağın yatay izafiyet dediği şey. Bu, aynı şehirde, hatta aynı evde yaşayan insanların neden anlaşamadığını açıklıyor.
Hmm.
Hepsi aynı işletim sistemini kullandığını iddia etse bile, yatay düzlem üzerinde farklı referans noktalarında duruyorlar. Farklı mahallelerde büyümüşler, farklı okullarda okumuşlar. Bu yüzden aynı olaya bambaşka bakış açılarıyla bakıyorlar.
Yani hepimiz aynı Windows'u kullanıyoruz ama birimiz Photoshop referansıyla bakarken diğeri Excel referansıyla bakıyor. Aynı ekrana baksak da farklı şeyler görüyoruz.
Tam olarak bu. İkincisi ve asıl derin sorunsa dikey izafiyet. Bu büyük resim. Farklı toplumların tamamen farklı işletim sistemleri üzerine kurulduğunu gösteriyor. Biri iOS, diğeri Android. Birinin dikey ekseni bireysel özgürlüğü en tepeye koyarken diğerininki toplumsal uyumu koyabilir. Bu yüzden bir kültürde kahramanlık olan şey, diğerinde barbarlık olarak görülebiliyor. Medeniyetler arası büyük çatışmaların temelinde de işte bu farklı dikey eksenler yatıyor.
Bu tablo çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Eğer hepimiz farklı işletim sistemlerinde ya da aynı sistemin farklı uygulamalarında yaşıyorsak, bu çatışma sarmalından bir çıkış yolu var mı?
Herkesin kendi bana göresi kutsalsa ortak bir zemin bulmak imkansız mı?
Kaynağın önerdiği çözüm oldukça radikal. Tek ve mutlak bir dikey eksende birleşmek. Yani herkesin referans aldığı temel ilkelerin, değerlerin, sınırların aynı kaynaktan gelmesi.
Bir saniye, bu çözüm kulağa biraz ütopik, hatta tehlikeli gelmiyor mu? Tek ve mutlak bir dikey eksen dayatması, çeşitliliği ve bireysel özgürlüğü yok etmez mi? Bu bir tür totaliter düşünceye kapı aralamaz mı? Kaynak bu eleştiriye nasıl yaklaşıyor?
Bu çok yerinde ve kritik bir soru. Kaynak bu eleştiriyi öngörerek bir ayrım yapıyor. Önerdiği şeyin yatay düzlemdeki, yani kültürdeki, mizaçtaki, kapasitedeki farklılıkları yok etmek olmadığını söylüyor. Aksine dikey eksende birlik sağlandığında yatay düzlemdeki bu farklılıklar bir çatışma nedeni olmaktan çıkar, bir zenginliğe dönüşür diyor.
Nasıl yani?
Verdiği benzetme şu: farklı enstrümanların, mesela keman, piyano, flüt, hepsinin aynı besteyi çalması. Her enstrümanın tınısı farklıdır, bu bir zenginliktir. Ama hepsi aynı notalara, aynı besteye sadık kaldığı için ortaya bir kakofoni değil, bir armoni çıkar. Bana göreler o zaman çatışmaz, birbirini tamamlar.
Anlıyorum. Yani sorun enstrümanların farklı olması değil, her birinin farklı bir beste çalmaya çalışması. Peki, kaynak günümüz toplumunu bu model üzerinden nasıl değerlendiriyor? Biz hangi besteyi çalıyoruz?
Kaynağa göre hiçbir besteyi çalmıyoruz. Günümüz toplumunu, özellikle de bizim toplumumuzu farklı ve birbiriyle çelişen dikey eksenlerden parçalar alıp bir araya getiren bir aşureye benzetiyor. Biraz ondan, biraz bundan. Kapitalist bir eksenden tüketim alışkanlıklarını, geleneksel bir eksenden aile kavramlarını, seküler bir eksenden hukuk normlarını alıp aynı kaba koyuyoruz. Sonuç? Hiçbir şey tam oturmuyor ve zihinler bulaşık hale geliyor. Sürekli bir içsel çelişki ve tutarsızlık hali.
Bu bulaşık zihin kavramını somutlaştırmak için kaynak bir örnek veriyor mu? Gündelik hayatta bu aşure mantığının nasıl işlediğini görebileceğimiz bir durum.
Evet, hem de çok çarpıcı ve tartışmalı bir örnek veriyor. Ama burada şunu belirtmek önemli. Biz kaynağın argümanını ve kullandığı dili, onun tezini nasıl kurduğunu anlamak için inceliyoruz, buradaki iddiaları onaylamak veya reddetmek için değil.
Anlaşıldı. Tamamen tarafsız bir şekilde kaynağın ne dediğine bakıyoruz.
Kaynak bu bulaşık zihin durumunu göstermek için şu örneği ele alıyor. Bir kişinin bir otomobili, TOGG'u, Allah rızası için satın alması eylemini inceliyor. Buradaki çelişki olarak gördüğü şey şu, kaynağın kendi terminolojisi ve iddiasına göre o otomobilin üreticileri arasında kendi dikey eksenine, yani İslam'a tamamen zıt, hatta ona en büyük saldırıyı yapan kripto Yahudiler, TÜSİAD'lılar olarak tanımladığı bir grup var.
Bakın, kaynak burada otomobilin kalitesini ya da başarısını tartışmıyor. Dikkati çektiği nokta bambaşka.
Odaklandığı nokta eylemin arkasındaki mantık.
Evet, diyor ki, bir kişi kendi dikey ekseniyle taban tabana zıt olduğunu düşündüğü bir sistemin ürününü yine kendi dikey ekseninin en temel kavramıyla, Allah rızasıyla nasıl meşrulaştırabilir? İşte bu diyor, farklı eksenlerden beslenen, tutarlılığını yitirmiş o aşure zihnin bir ürünüdür.
Oldukça kışkırtıcı bir analiz, yani eylemin kendisinden çok eylemi meşrulaştırmak için kurulan o bana göre mantığının ne kadar çelişkili ve derme çatma olabileceğini göstermeye çalışıyor.
Tam olarak öyle. Kişinin bana göresinin dayandığını iddia ettiği temel dikey eksende aslında ne kadar kopuk olabileceğinin bir kanıtı olarak sunuyor bu örneği.
Pekala, toparlayacak olursak bu derinlemesine analiz bize bana göre ifadesinin sadece kişisel bir görüş olmadığını, çok daha fazlası olduğunu gösterdi. Bu ifade aslında hangi işletim sistemiyle çalıştığımızı, hangi dikey eksene ne kadar sadık kaldığımızı ortaya koyan bir tür e, teşhis aracı gibi.
Kesinlikle. Ve bu analizin size, yani dinleyicimize bıraktığı meydan okumada şu: kendi bana göre dediğiniz anları bir düşünün. Bir kararınızı, bir davranışınızı savunurken kullandığınız gerekçeler aslında hangi dikey eksenden geliyor? Kendi içinde tutarlı bir bütün mü? Yoksa farklı yerlerden ödünç alınmış parçalardan oluşan, kaynağın tabiriyle bir aşure mi?
Ve son olarak üzerinde düşünmeniz için kışkırtıcı bir soru bırakalım. Kaynak ortak ve mutlak bir dikey eksen olmadan işbirliğinin imkansız, çatışmanın ise kaçınılmaz olduğunu iddia ediyor. Eğer bu doğruysa, sayısız farklı bana görenin ve birbiriyle rekabet halindeki dikey eksenlerin her gün iç içe yaşamak zorunda olduğu küreselleşmiş çok kültürlü dünyamızın geleceği hakkında bize ne söylüyor? Bir armoni mümkün mü, yoksa hepimiz kendi bestemizi çalmaya devam mı edeceğiz?